ciddi görevler yaptılar. Ben bu vesileyle gerçekten personelimi bir kere daha kutluyorum. Ve bizim yapmış olduğumuz faaliyetlerde bizi canı gönülden destekleyen, bizi seven, bize güvenen Trabzon halkına da bir kere daha en derin sevgi ve muhabbetlerimi söylüyorum. Lütfen bize güvenmeye devam etsinler. Eksiğimiz, aksaklığımız mutlaka vardır. Bunları bizimle paylaşsınlar. İyi yönlerimize de bizi desteklemeye devam etsinler. Onların duasını her zaman istiyorum. Gerçekten bir kere daha açık yüreklilikle ve gözlerinin içine bakarak söyleyeyim ki Trabzon Emniyet Müdürü olmak benim en büyük şerefim, gururum ve mutluyum Trabzon'da Emniyet Müdürlüğü yapmaktan. İnşallah uzun süreli devam edeceğiz birlikte.
Çok teşekkür ederim müdürüm. Allah razı olsun. Evet sevgili izleyicilerimiz, buradan başka bir yere geçeceğiz ama ben Metin müdürümü hiçbir zaman unutmayacağım. Bundan sonra da e, sürekli buradan gitse de inşallah burada uzun süre kalsın da e, ama buradan ayrılsa bile e, kesinlikle bundan sonra yakın takipçisi olacağım. E, şimdiki durağımıza dönelim isterseniz.
Özel Harekat Şube Müdürlüğü. Al! Hazır ol! Kalk! Trabzon Özel Harekat Şube Müdürlüğü, Barış Pınarı Harekatı Görev Grubu. Emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Müdürüm. Arz ederim.
Teşekkür ederim Atalay'ım.
Sağ ol!
Kahraman Özel Harekat merhaba. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Rahat. Evet, komandolarım beni rahatla dinleyin. Bugün yine güzel bir cuma günü, mübarek bir cuma günü. Ve bugün Trabzon ilimizden başlarınızda komutanınız olduğu halde yüz altmış beş tane aslanımız Barış Pınarı Harekatı için göreve gidiyorsunuz. Biz sizlere her zaman şunu söyledik. Sizler bu milletin çocuklarısınız. Bu vatanın evlatlarısınız dedik. Ve bugün